Şimdi sürekli vatandaş soruyor. Ekmek yeme, ekmek yeme, ekmek yeme, zararlı, tatlı yeme, ne yiyeceğiz diyorlar. Tabii bu bizi detaylı bir araştırmaya yapmak zorunda bıraktı. Nedir bu detaylı araştırma? Şimdi ekmekle ilgili Almanya'da Ernährungsgesellschaft, yani Sağlıklı Beslenme Kurumu tarafından çok büyük, çok detaylı araştırmalar yapılmış. Yapılan araştırmalarda bu beyaz undan yapılan ekmek, mantı, makarna, börek, çörek aslında şu plastikten farkı yok. Hatta bu plastik daha sağlıklı. Tutkal. <laughs> Kağıt yapıştırmak için evde kullanılan şu tutkalla bu ekmek arasında hiç fark yok. Ha zehir yemişsin, ha bu ekmeği yemişsin. Zehirdir. Resmen zehir. Nereden biliyoruz? Her zaman olduğu gibi burada da ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Bir, yapılan araştırmada kepeksiz un, beyaz undan yapılan ekmek zaten D N A'sı değiştirilmiş. bin dokuz yüz altmıştan beri kromozom sayısı altmış iki olan, şey, kırk iki kromozomlu G D O'lu buğday tüketiyoruz. Yahudilerin üretmiş olduğu. Normal buğday kalktı piyasadan. Şimdi buna göre Almanya'da yapılan araştırmaya göre bir, B bir vitamini yüzde seksen altı azdır. B üç vitamini yüzde seksen altı az. E vitamini sıfır. Beta karotin yani provitamin A sıfır. Hiç yok. yüzde yüz. Bakır yüzde yetmiş beş az. Manganez yüzde elli iki az. Potasyum vesaire vesaire. Yani tutkaldan farkı yok. Ama bunun haricinde sadece vitamin, mineral, enzim, lifli madde, posa eksikliğinin yanında bir de vatandaşın bunun içerisine ne katıyorlar? Detaylı yazdım Facebook'ta. Unutabilirim. Çünkü o kadar E vitamini kat, <laughs> şey katmışlar ki katkı maddesi otuz yedi çeşit. Birkaçı E üç yüz, E dört yüz yetmiş bir, E dört yüz yetmiş yedi, E iki yüz seksen iki, E iki yüz seksen bir, E iki yüz altmış iki, E iki yüz, E iki yüz altmış, E iki yüz üç vesaire vesaire. Nedir bunlar? Birkaçına değinelim. Bir sürü E saydık. Daha da var. E iki yüz, E dört yüz yirmi, E dört yüz yirmi iki. Bunlardan biri mesela hepsini bunu anlatmak vakit geç, çok vakit geçecek. İsteyenler Facebook'ta bakabilir.
Sistein E dokuz yüz yirmi içerir. Sistein nedir? İnsan kılı, domuz kılı ve tavuk tüyünden yapıyorlar. İnsan kılı, domuz kılı, tavuk tüyünden yapılan madde. Evet, ne diyoruz? Domuz kılı, tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. İnsan kılı, tavuk tüyü. Diğerleri zaten çok ağır. Benzoil peroksit içeriyor. Bunlar migren, baş ağrısı, depresyon, panik atak, anksiyete, o kadar çok hastalığı tetikliyorlar ki saymakla bitmez. Potasyum sorbat içeriyor. Probiyonik asit içeriyor. Baş ağrısı, migren vesaire. Yani yan etkilerini saymakla bitmez. Bu nedenle asla beyaz un kullanmamak lazım. Şimdi bir gün Peygamber Efendimiz bakıyor ki kadının birisi un eliyor bahçesinde. Un asla elenmez diyor. Onu at ve bir daha kullanma. Kesin. Peygamber Efendimiz ve dört halife zamanında kimse un elemiyor. Ne zaman Yezid başa geçiyor, beyaz un tekrar moda oluyor. Yani bu ekmek Yezid'in ekmeği diyebiliriz. Yezid, şu da peygamber ekmeği <laughs> diyebiliriz. Yani Yezid'in ekmeğini yersek hastalanırız. Çünkü otuz yedi çeşit kimyasal madde var. otuz yedi çeşit. Yani domuzun kılı, insanın kılı. Ben demiyorum, bunu söyleyen profesör doktor. Adı neydi o profesör doktorun? Ee, araştırmış. Profesör Doktor Mustafa Kaymakçı. Daha birçok profesör doktor var. Evet, yani isteyenler bakabilir. Şimdi bu da nedir? Siyez unundan yapılan ekmek, siyez. Ne içerir? Vitaminler, mineraller, amino asitler, lifli maddeler, posa içerir. Diyabet hastaları da yiyebilir. Kanser hastaları da yiyebilir. Bağırsakları çalıştırır, bağırsakları temizler vesaire vesaire. Faydası çok, zararı yok. Bu nedenle siyez bulguru, siyez unu. Buradaki siyez buğdayı on dört kromozom.
Yani on bin yıl önceki halinden hiçbir değişiklik yok. on bir yıl önce, on bin yıl, on bin yıl önce nasılsa şimdi de aynı. D N A'sı değiştirilmemiş. Kromozom yapısı bozulmamış. Bu Yahudilerin üretmiş olduğu bu buğday, G D O'lu buğdayda ise kırk iki kromozom var. D N A'sı bozulmuş. İçerisine hayvanların, bitkilerin, değişik değişik yaratıkların D N A'sı eklenmiş. Böylece insan bünyesine uygun değil. İnsan bünyesine uygun değil. Bu nedenle ne yapmamız gerekir? Tutkalla bu ekmek arasında hiçbir fark yok. Beyaz undan yapılan mantı, makarna, börek, çörek, ekmek yerseniz zehir yemiş gibisiniz. Ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, irritable bağırsak sendromu, çölyak, mide kanseri, bağırsak kanseri vesaire. Bunların hepsi alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, hepsini, hepsi çünkü o kadar ağır kimyasallar var. Detaylı bilgi isteyenler sayfaya bakabilir. Çok ayrıntılı bilgi verdim. Siyez unundan yapılan ekmek, siyez unundan yapılan bulgur tüketilebilir. Vatandaş nereden bulacağız? Nereden bulacağız diyor. Her yerde bulunmadığı için haftaya biz de ne yaptık? Hizmet olsun. Tabii sadece hizmet olsun, para da kazanalım <laughs> diye bu işe <laughs> biz de başladık. Ya Allah, bismillah. Burada konuya girmişken siyah pirinç. Beyaz pirinci böyle santrafujlar var. Çamaşır kurutma makinesi gibi büyük dev santrafujların içerisine koyuyorlar. Beyaz pirincin kabuğunu soyuyorlar. Kepeğe gidiyor, geriye ne kalıyor? Sadece nişastası. O da şekeri tetikliyor, kolesterol, lipid vesaire vesaire. O da çöp. Yani beyaz unda, beyaz pirinç de. Bu siyah pirinç ise adeta ilaç. Flavonoidler, flavonoid glukozitler, antioksidanlar, B bir, B vitaminleri, E vitamini, her türlü vitamin, mineral, enzim, lifli madde. Diyabet hastaları dahi rahatlıkla kullanabilir. Kanser hastaları bağırsakları temizlediği için kullanabilir. Antioksidan, bağışıklık sistemi güçlendirir. Geçen hafta bununla ilgili çok detaylı bilgi verdim.